Hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Şule Yüksel Şenler Vakfı tanıtımı ve Şule Belgeseli Gösterimi programı vesilesiyle sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Şule Yüksel Şenler Vakfımızı 28 Şubat müdahalesinin 25. Yıl dönümünde bizleri böylesine anlamlı bir program münasebetiyle bir araya getirdikleri için tebrik ediyor, kendilerine teşekkür ediyorum. Sözlerimin hemen başında maruz kaldıkları onca şantaja, baskıya rağmen milletin emanetine yiğitçe sahip çıkan ve daha sonraki yıllarda ebedi aleme uğurladığımız 54. Hükümetin Başbakanı, Milli Görüş Hareketi'nin lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamıza, namlusunu millete çeviren tanka selam durmam diyen Muhsin Yazıcıoğlu kardeşime, darbe olursa tankın üzerine çıkarım diyen Hasan Celal Güzel beyefendiye, siyaset, medya, bürokrasi, fikir dünyamız içindeki namus ve karakter sahibi herkese bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Milletin ve memleketin daha ağır bedeller ödememesi için gayret gösteren isimsiz kahramanlara teşekkür ediyorum. Ülkemizin bağımsızlığı, milletimizin inancının korunması, medeniyet değerlerimizin ihyası yolunda emek veren, acı çeken, fedakarlık yapan tüm büyüklerimizi şükranla yad ediyorum. Milletimiz o meş'um günlerde dik duranlarla, darbeye ve darbecilere alkış tutanları asla unutmamıştır, unutmayacaktır. Bu millet darbecileri ve darbeye destek verenleri önce sandıkta, ardından da maşeri vicdanda mahkum etmiştir. Biz bugün burada fikrin, inancın, düşüncenin mücadelesini verenlerin ardından gidenlerle bu toplantıyı yaparken bir diğer tarafta da başkaları başka tür toplantılar yapıyorlar.
Fakat bizler siyaset kurumunun ne anlama geldiğini gösterdik ve göstermeye devam edeceğiz. Az önce işte Şule belgeselinde de izlediğimiz gibi değerli kardeşlerim, bu ülkede demek ki bu bağımsızlık mücadelesini fikrin, düşüncenin, inancın verenler olduğu gibi maalesef bunun tam aksinin mücadelesini verenler var. Kıyamete kadar da olacak, bunu da bilelim. Fakat bunlar böyledir diye biz yolumuzdan hiçbir zaman geri duramayız. Ve aynı şekilde yolumuza devam edeceğiz. Unutmayalım, siyaset kurumu 12 Eylül ve 28 Şubat müdahalesinin aktörlerinin hak ettikleri cezalara çarpıtılması için bizim dönemimizde üzerine düşen sorumluluğu layıkıyla yerine getirmiştir. Millet iradesine kastedenler işledikleri suçların hesabını milletin vicdanı yanında tarihte ilk kez hukuk önünde de vermek zorunda kalmışlardır. Böylece Türk demokrasisi rüştü ispat ederken siyaset müessesesi de 1960'tan beri süregelen bir burukluğundan kendini kurtarmıştır. Kıymetli dostlar, ülkemizdeki hak ve adalet mücadelesinin anıt isimlerinden birisi hiç şüphesiz merhum Şule Yüksel Şenler'dir. Bundan 2,5 yıl önce 28 Ağustos 2019 tarihinde ebediyete irtihal eden Şule Yüksel Şenler'i bir kez daha rahmetle, tazimle yad ediyorum. Rabbim mekanını cennet, makamını âli, ruhunu şad eylesin diyorum. Biraz önce Şule belgeselinin kısa tanıtım videosunu hep birlikte izledik. Şule Yüksel Hanım'ın tabii kendisine özellikle Şule abla diye ifade ettiğim için burada da herhalde müsaadenizle bunu aynen kullanabilirim. Çileli, çetin ve örnek hayatının bazı kesitlerine hep beraberce şahitlik ettik. Merhum Şule Yüksel Hanım'ın, şahsımın ve eşimin özel hayatında çok müstesna bir yeri bulunuyordu. Evliliğimize vesile olmasının yanı sıra ülkemizin en karanlık dönemlerinde kalemi ve kelamıyla verdiği mücadeleyle bizlere rehberlik etti. Çok genç yaşlarda tanıma ve birlikte yol yürüme bahtiyarlığına eriştiğimiz Şule Yüksel ablamızın aynı zamanda aile büyüklerimiz arasında da yeri vardı. Fikir ve gönül dünyamızın yıldızlarından olan Şule Yüksel Hanım eserleriyle, konferanslarıyla, yazılarıyla kendini öz yurdunda garip, öz vatanında parya hisseden milyonlarca gence cesaret ve umut aşıladı. Onun tavizsiz dik duruşu, azimli ve kararlı yürüyüşü, kadını ve erkeğiyle yıllardır bu ülkede hor görülen Anadolu insanına özgüven kazandırdı. Kendisi, ülkesi, milleti ve davası söz konusu olduğunda üstadın ifadesiyle sağına soluna bakmadan ben varım diyebilen bir cesaret timsaliydi. 81 yıllık ömrü boyunca defalarca tehdit edildi. Evi kundaklanarak hayatına kastedildi. Konferanslarına bomba ihbarı yapıldı. Kimi sözde kadın kuruluşları tarafından alenen hedef gösterildi. Kitapları ve yazıları dolayısıyla pek çok kez tahkikata uğradı. Mahkeme kararlarıyla susturulmak istendi. Çarşafçı konferansçı, kara çarşaflı yazar denilerek medya organları eliyle itibar suikastına maruz bırakıldı. Ama o asla geri adım atmadı. Büyük bir cesaret ve metanetle zorluklara göğüs gerdi. İnancı ve davası uğrunda bedel ödemekten çekinmedi. Din düşmanlığını bayraklaştıranlara karşı İslam'ın çağları aşan kutlu mesajlarını açık yüreklilikle haykırmaya devam etti. Evet, şimdi karşımda da ben yüzlerce, binlerce şuleleri gördüğüm için Rabbime hamd ediyorum.
Gittiği her şehirde salonların hınca hınç dolduğu konferanslarıyla özellikle genç kızlarımızın bilinçlenmesine çok büyük katkılar sağladı. Merhum Şule Yüksel Şenler ablamız o günlerdeki haleti ruhiyesini şöyle anlatıyor. Aşıktım. Hem ölesiye, öyle bir davanın göz kamaştıran nurlu ufuklarına açmıştım ki gözlerimi, bu ebedi mana güzelliğine meftun olmamak mümkün değildi. Sevdalıydım, sevdalı. Uğruna can verilecek gerçek sevgiliyi ve o sevgilinin ebedi saadetle noktalanan nurlu yolunu bulmuştum. Evet, Şule Yüksel Hanım'ı aldığı ölüm tehditlerine rağmen Türkiye'yi bir uçtan diğerine 3 kez dolaştıran inanç ve aşk işte buydu. O sadece seçkin bir münevver değil, aynı zamanda örnek bir davetçi, samimi bir mürşit, ömrünü hak davaya adamış gerçek bir mücahideydi. Merhum Şule Yüksel Şenler yaşantısıyla, şahsiyetiyle, asaletiyle, nezaketiyle, eserleriyle, gözünü budaktan esirgemeyen dik duruşuyla, güçlü kalemi ve güçlü hitabetiyle milyonlarca insanın gönlünde taht kurmuş, milyonlarca gencin hayatına damga vurmuştur. Bizim kuşağımız başta olmak üzere bugün asli kimlikleriyle sosyal hayatta var olan herkesin Şule Yüksel Hanım'a minnet ve şükran borcu vardır. Şayet onun gayreti, emeği ve cesareti olmasaydı Türkiye'de başörtü mücadelesi bugünkü seviyesine gelemezdi. Aynı şekilde bugün kadınlarımız akademiden siyasete, sivil toplumdan iş dünyasına, medyadan kültür ve sanata kadar her yerde özgürce varsa bu başarıda da Şule Yüksel Hanım'ın katkısı büyüktür. Değerli dostlar, kardeşlerim, Unutmayın, her canlı fanidir. Vakti saati gelince mutlaka ölümü tadacak, fani dünyadan ukba alemine göç edecektir. Fakat geride hayırla yad edilecek eserler bırakan insanlar, vefatlarının üzerinden ne kadar süre geçerse geçsin yaşamaya devam edecektir. Merhum Şule Yüksel Şenler ablamız da hayatına dokunduğu, yetişmesine vesile olduğu insanlarla geride bıraktığı pek çok kitapla inşallah daha nice seneler boyunca gönül dünyamızda kandiller yakmaya devam edecektir. Biz Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselam müjdesine uygun şekilde onun amel defterinin inşallah kıyamete kadar kapanmayacağına yürekten inanıyoruz. Hayatın dağdağısı içinde bir nebze olsun esenlik arayanların yolu huzur sokağına bir gün mutlaka düşecek. Dün olduğu gibi yarın da gençler ızdıraplarına cevapları yine onun kitaplarında bulacaktır. Bu süreçte bizim gibi onu bizzat tanımakla şerefyab olanlara düşen görev, Şule Yüksel Şenler'in aziz hatırasına sahip çıkmak, gençlerimizin, evlatlarımızın onun örnek hayatından nasiplenmesini sağlamaktır. Bir taraftan Şule Yüksel Hanım'ın uğruna çile çektiği ve çok ağır bedeller ödediği değerlerimizi korurken, diğer taraftan da AK Parti Türkiye'sinde doğan çocuklarımızın özgürlüklerinin kıymetini bilmelerini temin etmeliyiz. Tek parti zihniyetinin gerçek yüzünü, darbelerin bu milletin gönlünde açtığı yaraları, vesayetçilerin ülkemiz ekonomisine ve demokrasisine verdiği zararları yeni nesillere bıkmadan, usanmadan anlatmalıyız. Diğer türlü yaşananların hafızalarda silinip gitmesine mani olamayız. Zira unutmayın, hafızayı beşer nisyan ile malüldür. Bunu bilerek her an bu bilinenler unutulur. Bu gerçekten hareketle, dikkatle yolumuza devam etmeliyiz. Kıssadan hisse kapmak, yaşadığımız acıların tekrarının önüne geçmek ancak onlardan ders çıkarmakla mümkündür. İşte Şule Belgeseli modern yöntemleri kullanarak görsel hafızamıza ve geleceğe böyle bir kayıt düşüyor.
Nitelikli, titiz, kapsamlı bir çalışmanın ürünü olan bu belgesel, Şule Yüksel Hanım'ın örnek hayatıyla beraber ülkemizin karanlık dönemlerine de bu noktada ayna tutuyor. Şule belgeselinin ayrıca onun çok yönlü kişiliğinin davasına olan sadakatinin, Türkiye'nin hak ve özgürlükler mücadelesine yaptığı eşsiz katkıların da daha iyi anlaşılmasına vesile olacağına inanıyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken Şule Yüksel Şenler Vakfı'nı hem merhumenin aziz hatırasına sahip çıktığı hem de onun gibi abidevi bir şahsiyetin hayatını hele hele Eyüp Sultan gibi bir ilçede, bir merkezde yaptıkları çalışmalarla belgesele dönüştürdüğü için kendilerini tebrik ediyorum. Şule Yüksel Hanım'a bir kez daha Allah'tan rahmet niyaz ederken sizleri Mirac'ın, Leyle-i Mirac'ın ertesinde birer Fatiha okumaya davet ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Değerli konuklar, günün anısına Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve saygıdeğer Emine Erdoğan Hanımefendi'ye hediye takdim olacaktır. Saygıdeğer Emine Erdoğan Hanımefendi'yi sahneye arz ediyoruz.